Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada vişne suyu görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim size. Kardeşler, vişne suyu görmek rüyada kişinin hayatının en keyifli, en huzurlu zamanlarını geçireceğini, çok mutlu olacağını, maddi gelirinin artacağını, elinin bollaşacağını, böyle para gücünün artacağını, ondan sonra büyük keyifle harcamalar yapacağını ve yaşlılık zamanlarında çocuklarıyla, torunlarıyla huzurlu bir ömür geçireceğine işaret etmektedir. Vişne suyu, tabii şimdi diğer meyve suları da var. Onlara da bir bakmak lazım, detaylandırmak lazım. Vişne suyunu almak, vişneyi işte komposto yapıp suyunu içmek falan. Bunların hepsi detaylı, farklı tabirleri olan şeylerdir. Bir vişne suyu, bir meyve suyu rüyada gören kişi, mesela normal meyve suyu için şey derler. Rüya sahibini zor durumda bırakacak. Hatta hani teşbihte hata olmazsa böyle hop oturup hop kaldıracak bir takım olayların habercisi olduğu söylenmekte. Kişinin etrafındaki böyle boş boğaz insanlar yüzünden hiç yok yere endişeleneceğini sembolize ettiği ifade ediliyor. Moralinin bozulacağı, ancak bir süre sonra işlerin böyle o kadar da kötü olmadığını öğrenerek ferahlayacağına delalet ediyor. Rüyada vişne suyu içtiğini görmek sevgili kardeşler veya herhangi bir meyve suyu içmek, kişinin böyle çok bilgili olmak istediğini, bu uğurda da hani bilgi kimdeyse onun peşinde olacağına, her zaman yeni bir şeyler öğrenmek için çalışacağına işaret eder. Rüyada meyve suyu içmek kişinin hayatında bulunan kötü insanları teker teker çıkaracağı anlamına gelir. Rüya sahibinin uzun bir süre boyunca sevdiklerinden uzak kalacağı anlamına gelmektedir kardeşler. Sonra tekrardan kavuşup huzurlu günler yaşayacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada vişne suyu kutusu görmek kardeşler, kişinin düşmanını yeneceği ifade edilir. Dostlarıyla arasının iyi olacağı, böyle bir takım problemlerden sonra rızkının artacağı ve şöhrete kavuşacağı ifade edilmektedir. Değerli kardeşlerim, hayatında böyle rüya sahibinin bazı kararlar alması gerekeceğine bir çağrışım yaptığı söylenir. Rüya sahibi sakin kalmalı ve doğru adımlar atmalıdır diye yorumlanır. Rüyada bir kutunun içinde vişne suyu, hani kutu meyve suyu oluyor ya, öyle vişne suyu görmek kişinin yakın zamanda mutlu haber alacağına işaret eder.
Ondan sonra bu rüya aynı zamanda rüya sahibinin planlarının işleyeceğine, sosyal açıdan rahatlayacağına delalet eder. İnsanlara karşı daha anlayışlı olması gerekeceğine yorulur. Rüyada meyve suyu aldığını görmek. Kardeşlerim, rüyada meyve suyu aldığını görmek, satın almak mesela kişinin çektiği çilelerin ardından rahata ereceği, ümitsizliğe düştüğü anlarda başarıyı yakalayacağı ve o çektiği dertlerin, zahmetlerin karşılığını alıp mutluluğu bulacağı işaret eder. Güzel bir gelecek için çok çalışacağı anlamına gelir. <coughs> Böyle elinden geleni yapacağını filan ifade eder. Rüyada birine meyve suyu verdiğini görmek. Kardeşlerim, birisine meyve suyu verdiğini, ikram ettiğini gören kişinin her işte yetenekli olacağı, hayallerinin gerçekleşeceği, emniyette olacağı ve alın teriyle rızık kazanacağı bu noktada çağrışım yapar bu rüya. Bu şekilde ifade edilir. Hayatına yeni insanlar alacağına, yeni ortamlara gireceğine işaret eder. Yeni bir dönem için, yeni bir dönem onun için iyi olacaktır diye ifade edilir. Rüyada kardeşlerim meyve suyu, vişne suyu sıktığını, vişneleri böyle işte kaynatıp komposto yaparız ya, sonra onu sıkarız, suyunu çıkarırız, özünü ayırırız, posasını falan. Bu tarz bir rüya, rüya sahibinin böyle istenmeyen ilginç sürprizlerle karşılaşacağı ve iş hayatında da bu sürprizlerden olumsuz etkileneceği şeklinde yorumlanmaktadır rüya. Kardeşler, bu rüya sahibinin müjdeli bir haber alacağına, bu haber sayesinde ailesinin de mutlu olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada sevgili kardeşler, vişne suyu içtiğini görmek bazı yorumculara göre kişinin hayatının çok huzurlu zamanlarında olduğunu ifade etmektedir. Peki mesela elma suyu içtiğini görmek, nar suyu içtiğini görmek, şeftali suyu, portakal suyu, üzüm, hepsi bunların değişik değişik. Biraz meyve suyu demişken bunlardan da bahsetmek isterim size. Mesela nar suyu içtiğini görmek, <coughs> rüya sahibi eğer bayansa hayırlı bir çocuk sahibi olacağını, eğer erkekse iş hayatında ilerleme kat edeceğine çağrışım yapar. Şeftali suyu içtiğini görmek, sağlık problemleri yaşıyorsa eğer rüya sahibi, bu onun hepsinden kurtulacağına, sağlığına kavuşacağına, şifa bulacağına işaret eder. Sıkıntılarını atlatacağına, rahat bir hayata erişeceğine işaret eder. Portakal suyu içmek mesela kişinin haramdan uzak duracağına, helal olan işlerin peşinden koşacağını, Allah'ın sevdiği bir kul olacağına, bol kazançlar elde edeceğine delalet eder. Mesela üzüm suyu içtiğini görmek rüya sahibinin eski sağlığına kavuşacağına, mutluluğa ve huzuru elde edeceğine, kişi eğer evliyse evlat sahibi olacağına, vatana, millete, memlekete hayırlı, güzel bir evlat yetiştireceği anlamına gelmektedir. Kayısı suyu içmek rüyada, rüya sahibinin dertlerinden arınacağına, geçim sıkıntısının kalmayacağına, ailesiyle uzun bir ömür huzur içinde yaşayacağına delalet etmektedir bu rüya. Rüyada elma suyu görmek, kişinin maddi manevi anlamda ferahlayacağına işaret eder. Ondan sonra rüya sahibinin mal varlığının günden güne artacağı anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Rüyada elma suyu içtiğini görmek, kişinin karşısına hayırlı bir insan çıkacağına ve o kişiyle dünya evine gireceği anlamına gelmektedir. Yine vişne suyunu mesela birine ikram ettiğini görmek, rüya sahibi hakkında yanlış kanaatlere sahip olan veya çevreden duyduğu kötü sözlere inanan kimselerin hakikatleri öğreneceğine işarettir. Kendini her ortamda en doğru şekilde anlatmayı becerecek olan rüya sahibinin hayatını düzene sokacağını, bilgi peşinde koşarak kendisini yenileyeceğini ve <coughs> özellikle eğitim hayatına önem vererek kendisini böyle alim insanların arasına sokacağını işaret eder buraya. İslami açıdan dini kaynaklara bakıldığında da ahiret hayatı için çalışan bir kişi olduğunu ifade etmektedir. Allah Teala hayra çıkarsın kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına kardeşlerim yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.